10. bölüm sayfa 36 ile devam ediyoruz. Lila Jane komşu evde yaşayan benle yaşıt bir kızdı. Mahallenin çocuklarıyla oynamama hala izin yoktu ama yatak odamda oturmak sıkıcı oluyordu genellikle. Dışarı çıkıp arka bahçede dolanır, etraftaki şeylere bakardım. Böceklere daha çok. Veya çimlere oturup hayal kurardım. Kurduğum hayallerden biri istediği her vuruşu sayıya çeviren ünlü bir beyzbolcu olduğumdu. Ama arada sırada karşı takımın oyuncularını şaşırtmak için ıskalardım topu. Canım isteyince sayı yapıyordum. Bir mevsim Temmuz'a girerken sadece 0.136'lık bir ortalamam vardı ve bir tek sayı vuruşu yapmıştım. Harry Chinaski bitti yazıyordu gazeteler. Sonra vurmaya başlamıştım, hem de ne vuruşlar. Bir keresinde arka arkaya 16 sayı vuruşu yapmıştım kendime. Bir başka sefer bir tek oyunda 24 sayı vuruşu yapmıştım. Mevsim sonunda 0.523 olmuştu ortalamam. Lila Jane okulda gördüğüm en güzel kızlardan biriydi. Okulun en hoş kızlarından biriydi ve kapı komşumdu. Bir gün arka bahçede gelip tel örgülere yaslandı ve bana baktı. Başka çocuklarla oynamıyorsun sen, değil mi? Baktım ona, kızıl kahverengi uzun saçları, koyu kahverengi gözleri vardı. Hayır dedim, oynamıyorum. Neden? Okulda yeterince görüyorum onları. Benim adım Lila Jane dedi. Benimki Harry. Bana bakmayı sürdürüyordu. Ben de çimlere oturmuş ona bakıyordum. Sonra kilotumu görmek ister misin diye sordu. Tabii dedim. Elbisesini kaldırdı. Kilotu pembe ve temizdi. Güzel görünüyordu. Elbisesini indirmedi. Kıçını görebilmem için arkasını döndü. Güzel kıçtı. Sonra indirdi elbisesini. Allah'a ısmarladık dedi ve uzaklaştı. Güle güle dedim. Her akşam tekrarlanıyordu bu. Kilotumu görmek ister misin? Tabii. Kilotu hemen hemen her gün bir başka renkti ve her seferinde biraz daha güzel görünüyordu. Bir akşamüstü Lila bana kilotunu gösterdikten sonra gel yürüyüşe çıkalım dedim. Olur dedi. Ön tarafta buluştuktan sonra yürümeye başladık. Gerçekten çok güzel bir kızdı. Hoş bir arsanın önüne gelene dek konuşmadan yürüdük. Otlar uzun ve yeşildi. Arsaya girelim dedim. Olur dedi Lila Jane. Uzun otların arasında yürümeye başladık. Kilotunu bir daha göster bana. Elbisesini kaldırdı, mavi kilot. Şuraya uzanalım dedim. Otlara uzandık. Onu saçlarından kavrayıp öptüm. Sonra elbisesini kaldırıp kilotuna baktım. Elimi kıçına koyup tekrar öptüm onu. Kıçını mıncıklayıp sürekli öpüyordum. Uzun bir süre sonra devam etti bu. Hadi yapalım dedim sonra. Ne yapılması gerektiğinden pek emin değildim ama yapılacak bir şeyler daha olmalıydı. Hayır yapamam dedi. Neden? O adamlar görür. Hangi adamlar? Orada diye işaret etti. Otların arasından baktım, yarım blok kadar ötede birkaç kişi yol kenarı onarımı yapıyordu. Onlar bizi göremez. Görürler. Ayağa kalktım, Allah kahretsin dedim ve arsadan çıkıp eve döndüm.
Lila Jane'i bir süre akşamüstleri görmedim. Önemi yoktu. Amerikan futbol mevsimiydi ve ben hayallerimde büyük bir oyun kurucuydum. Topu kolumla 80 metre ileri fırlatıyor, 70 metre şutluyordum. Ama ender şut atıyorduk. Topu ben taşıdığımda gerek kalmıyordu. İri oyunculara karşı koşarken müthiştim. Dağıtıyordum onları. 5-6 kişi zor indiriyordu beni yere. Bazen beyzbolda olduğu gibi onlara acıyıp 10 metre kadar koştuktan sonra beni indirmelerine izin veriyordum. Bazen kötü sakatlanıyor, saha dışına taşınıyordum. Benim yokluğumda takımım yenik duruma düşüyordu. 40'a 17 gibi. Maçın bitimine 3-4 dakika kala sakatlanmama bozulmuş bir şekilde oyuna giriyordum tekrar. Topu ne zaman elime geçirsem sayıya koşuyordum. O ne tezahürattı. Müdafaada bütün indirici hareketleri ben yapıyor, karşı takımın toplarını kesiyordum, her yerdeydim. Çinaski, canavar. Maçın bitiş düdüğü çalmak üzereyken kendi ceza sahamızda topu kaptım. İleri koşup sağ sol aldatıcı deparlar atıyor, beni durdurmaya çalışırken yere düşen müdafaa oyuncularının üstünden atlıyordum. Kendi takımımda bana yardım eden yoktu. Benim takımım hanım evlatlarından oluşmuştu. Nihayet beni indirmek için üstüme çullanan 5 adamı ve beraberimde sürükleyerek sayı çizgisini geçtim, maçı kazanmamızı sağlayan sayıyı yaptım. Bir akşamüstü arka kapıdan arka bahçeye girerken iri biri ile karşı karşıya buldum kendimi. Karşıma dikilmiş bana bakıyordu. Benden bir yaş kadar daha büyüktü ve benim ilkokulumdan değildi. Ben Marmont İlkokulu'ndanım dedi. Buradan gitsen iyi edersin dedim ona. Babam birazdan burada olur. Öyle mi diye sordu. Ayağa kalktım. Ne işin var burada? Siz Dels İlkokulu öğrencileri kabadayı geçindiklerini duydum. Okullar arası maçları kazanıyoruz hep. Hile yapıyorsunuz da ondan. Sahtekarlardan hoşlanmayız biz Marmontlular dedi. Eski bir mavi gömlek vardı üstünde. Üst düğmeleri iliklenmemişti. Sol bileğinde deri bir bileklik takmıştı. Kabadayı mısın diye sordu. Hayır. Garajınızda neler var? Garajınızdan bir şey almayı düşünüyorum. Oradan uzak dur. Garajın kapıları açıktı, içeri girdi. Fazla bir şey yoktu orada. Havası inmiş bir deniz topu gördü, eğilip aldı. Galiba bunu alacağım. Bırak onu. Yutturacağım bunu sana deyip topu kafama fırlattı. Eğildim ve top üstümden geçti. Garajdan çıkıp üstüme yürüdü, geri çekildim. Peşimden geldi. Sahtekarlar asla başarılı olamazlar dedi. Yumruğunu salladı, eğildim. Kolunun rüzgarını hissettim. Gözlerimi kapatıp saldırdım ve yumruklamaya başladım. Arada sırada isabet ettiriyordum. Yumruk yediğimi de hissediyordum ama canım acımıyordu. Korku hissediyordum daha çok. Yumruklamayı devam etmekten başka yapabileceğim bir şey yoktu. Sonra bir ses duydum. Kesin! Lila Jane bağırmıştı. Benim arka bahçemdeydi. İkimiz de dövüşmeyi kestik. Eski bir konserve kutusunu alıp üstümüze fırlattı. Marmontlu çocuğun alnına isabet edip yere düştü. Çocuk bir an önce durdu, sonra koşarak uzaklaştı. Ağlayıp bağırıyordu. Koşarak arka kapıdan çıktı ve kayboldu. Küçük bir konserve kutusu. Şaşırmıştım. Onun gibi iri biri bu şekilde ağlıyordu.
Delcy'de bir ilkemiz vardı. Asla sesimizi çıkarmazdık. Muhallebi çocukları bile ses etmeden yerdi dayaklarını. Bu marmutlularda yoktu işte. Bana yardım etmen gerekmezdi dedim Lila Jane'e. Sana vuruyordu. Canım yanmadı. Lila Jane koşarak arka kapıdan çıktı, kendi bahçelerine girip eve kaçtı. Lila Jane hala benden hoşlanıyor diye düşündüm. İkinci ve üçüncü sınıfta da beyzbol oynama olanağı bulamamıştım. Ama bir şekilde oyuncu olarak gelişmekte olduğumu hissediyordum. Elime tekrar bir beyzbol sopası aldığımda topu binanın üstünden aşıracağımı biliyordum. Bir gün ortalıkta dolanırken öğretmenlerden biri geldi yanıma. Ne yapıyorsun sen? Hiçbir şey. Beden eğitimindeyiz, katılmak zorundasın, özürlü müsün? Ne? Herhangi bir rahatsızlığın var mı? Bilmem. Gel benimle. Bir grubun yanına gitti, ayak topu oynuyorlardı. Ayak topu beyzbol gibiydi ama futbol topuyla oynanıyordu. Atıcı topu vurucuya yuvarlıyor ve vurucu topu şutluyordu. Karşı takımın oyuncularından biri topu yere düşürmeden turlarsa dışarıdaydın. Orta sahaya doğru yuvarlanır veya havaya dikilirse alabildiğince kale alıyordun. Adın ne senin diye sordu öğretmen. Henry. Gruba yanaştı, dinleyin dedi. Henry birinci kalede oynayacak. Benim sınıfımdandılar. Hepsi beni tanıyordu. Birinci kale en zor mevkilerden biriydi. Birinci kaleye geçtim. Bana karşı cepheleneceklerini biliyordum. Atıcı topu son derece yavaş yuvarladı vurucuya ve vurucu topa çaktı. Sert bir şut atmıştı. Göğsüme geliyordu. Sorun değildi ama top çok büyüktü. Ellerimi açıp tuttum. Topu atıcıya yuvarladım. Bir sonraki aynı şeyi yaptı. Biraz daha yüksekti bu kez ve biraz daha sert. Sorun yok, tuttum. Sonra Stanley Grenberg geçti vurma noktasına. Sonum gelmişti. Şansım sona ermişti. Atıcı topu yuvarladı ve Stanley çaktı. Mermi gibi geliyordu yüzüme doğru. Eğilmek istedim ama eğilmedim. Top ellerime çarptı ve tutmuştum. Topu alıp atıcı noktasına doğru yuvarladım. 3 kez yanmıştım. Hücum sırası bizdeydi. Saha kenarına doğru ilerledim. Yürürken yanımdan biri geçti ve Çinaski, bokumun büyük kalecisi dedi. Saçları vazelinli, burun deliklerinden uzun kıllar fışkıran çocuktu. Döndüm ve hey dedim. Durdu, baktım ona. Bundan sonra tek söz bile etmeyeceksin bana. Korku gördüm gözlerinde. O yerini alırken ben tel örgüye yaslandım. Hücum sırası bizdeydi. Takım arkadaşlarımın hiçbiri bana yakın durmuyordu ama umursamıyordum. Arayı kapıyordum. Anlaşılır gibi değildi. En yoksul okullardan birine gidiyorduk. En yoksul ve cahil aileler bizimkilerdi. Kötü besleniyorduk ama diğer ilkokullardaki çocuklardan daha iriydik. Korkarlardı bizden. 6. sınıf takımımız diğer 6. sınıf takımlarını eziyordu. 14'e 1, 24'e 3, 19'a 2 gibi skorlarla. Toplara vurabiliyorduk, güçlüydük. Bir gün kentin ortaokullar arası beyzbol şampiyonu Miranda Bell, ortaokul takımı bize meydan okudu. Bir şekilde para toplandı ve bizimkiler önünde beyaz D harfi olan mavi kepler alındı. Kepler yakışmıştı bizimkilere. Miranda Bell'in şampiyon 7. sınıf takımı sahaya çıktığında bizim 6. sınıf takımı oyuncularının yüzlerine güldüler.
Daha iriydik, daha dayıydık. Fazla yürüyorduk ve onların bilmediği bir şey biliyorduk. Biz daha küçük sınıf öğrencileri de güldük yüzlerine. Onları istediğimiz yerde sahada yakalamıştık ve bunun farkındaydık. Çok kibar çocuklardı Mirandalılar, çok sessiz. En iri oyuncuları atıcılardı. İlk üç atıcımızı oyun dışı etti, en iyi vurucularımızdan birkaçını da. Bizim atıcılarımız da Lowball Johnson'dı ama Lowball ondan aşağı kalmadı, sürdü bu şekilde. Her iki tarafın da vurucuları oyun dışı kalıyor, ya tek kalelikler küçük vuruşlar yapıyordu. Fazlasını yapan çıkmamıştı. 7. bölümün sonunda hücum sırası bizdeydi. Biftek Capelletti çiviledi bir tane. Tanrım, vuruşun sesi duyulmuştu sahada. Binanın pencerelerinden birinin camı aşağı inecek gibi göründü. Böyle büyük vuruş görmemiştim daha önce. Top bayrak direğinin tepesine çarpıp sahaya döndü tekrar. Basit sayı. Capelletti kaleleri dolanırken bizimkiler çok havalıydılar, önlerinde beyaz D harfi olan mavi kepleriyle. Mirandalı çocuklar pes ettiler ondan sonra. Bizi nasıl yakalayacaklarını bilmiyorlardı. Mücadele etmenin ne olduğunu. Bir sonraki vurucumuz iki kale çaktı, korkunç tezahürat bitmişti. Yapabilecekleri bir şey yoktu. Sonraki vurucu üç kale çaldı, atıcı değiştirdiler. Sıradaki bir kale çaldı. 7. bölüm bitmeden 9 sayı çekmiştik. Mirandalılar 8. bölümde hücum haklarını kullanmadılar. 5. sınıf öğrencilerinin saldırısına uğradılar. Aralarında bir de 4. sınıf öğrencisi vardı. Mirandalı çocuklar malzemelerini toplayıp kaçtılar, kovaladık onları sokağa kadar. Yapacak bir şey yoktu. Çok geçmeden bizden iki kişi dövüşmeye başlamıştı, iyi kapışmıştı. Maçı izlemek için kalan öğretmenlerden biri aralarına girdiğinde ikisinin de burnu kanıyordu ve yumruk sallıyordu. Öğretmen dayak yemeye ne kadar yaklaştığının farkında değildi. Bir gece babam süt dağıtmaya çıkarken beni de yanına aldı. Süt arabalarını atlar çekmiyordu artık, motorluydular. Süt şirketinde yükleme yapıldıktan sonra güzergahı koyulduk. Sabahın en erken saatinde dışarıda olmak hoşuma gidiyordu. Ay henüz kaybolmamıştı, yıldızları görebiliyordum. Soğuktu ama heyecan vericiydi. Babamın beni haftada birkaç kez kayışla dövmek gibi bir alışkanlık edindiğini, aramızın kötü olduğunu düşünce beni neden yanına aldığını merak ettim. Her durakta arabadan fırlayıp bir veya iki şişe süt bırakıyordu. Bazen krem peynir, tereyağı ve portakal suyu da olabiliyordu. Müşterilerin çoğu boş şişelerin ne istediklerine daima notlar bırakmıştı. Babam sık sık dağıtım yaptığı için durarak yola devam etti. Peki evlat, şimdi hangi yöne gidiyoruz? Kuzeye. Doğru, kuzeye gidiyoruz. Sokaklarda bir aşağı bir yukarı gidiyor, sık sık durarak şişeleri dağıtıyorduk. Peki şimdi hangi yöne gidiyoruz? Batıya. Hayır, güneye gidiyoruz. Bir süre sessiz kaldık. Seni kamyondan indirip kaldırımda bıraksam ne yaparsın? Bilmiyorum. Yani nasıl hayatta kalırdın? Biraz önce balkona bıraktığın sütü ve portakal suyunu içerdim herhalde. Sonra ne yaparsın? Bir polis bulup ona ne yaptığını anlatırdım. Anlatırdın demek. Peki ne derdin? Kaybolmamı istediğin için bana batının güney olduğunu söylerdim.
Ortalık aydınlanmaya başlamıştı. Bir süre sonra dağıtım bitmişti. Kahvaltı için bir kafeye girdik. Garson kadın yanımıza geldi. Merhaba Henry dedi babama. Merhaba Betty. Çocuk kim? Küçük Henry bu. Aynı sana benziyor. Benim zekama sahip değil ama umarım. Siparişlerimizi verdik. Pastırmalı yumurta. Yerken babam şimdi işin zor kısmına geldik dedi. Nedir? Alacaklarımı tahsil etmeliyim. Bazıları ödemek istemez. Ödemek zorundalar. Ben de öyle diyorum onlara. Yemeğimizi bitirip yola çıktık tekrar. Babam kamyondan inip kapıları çalıyordu. Yüksek sesle şikayet ettiğini duyabiliyordum. Peki ben nasıl doyuracağım karnımı? Sütü mideye indirdin. Sıç bakalım paraları şimdi. Her seferinde değişik bir cümle kullanıyordu. Bazen parayı alıyordu, bazen alamıyordu. Sonra bungalovların bulunduğu bir avluya girdiğini gördüm. Bir kapı açıldı. Kapının üstünde bol ipek bir kimono olan bir kadın belirdi. Sigara içiyordu. Dinle tatlım, parayı almak zorunda değilim. Herkesten çok borçlandım bana. Kadın yüzüne güldü babamın. Bak güzelim, yarısını öde, elimde gösterebileceğim bir şeyler olsun. Kadın bir duman halkasını üfledi. Sonra parmağını uzatıp bozdu halkayı. Dinle, ödemen gerek, çaresizim. İçeri gir, konuşalım. Babam içeri girdi ve kapı kapandı. Uzun süre içeride kaldı babam. Güneş iyice yükselmişti. Babam dışarı çıktığında saçları yüzüne düşmüştü. Gömleğini pantolonuna sokuyordu. Kamyona tırmandı. O kadın parayı verdi mi diye sordum. Bu son duraktı dedi babam. Devam edemeyeceğim. Kamyonu teslim edip eve gidelim. O kadını tekrar görecektim. Bir gün okuldan eve döndüğümde salondaki koltuklardan birinde oturuyordu. Annemle babam da orada oturmuşlardı ve annem ağlıyordu. Annem beni görünce yerinden fırlayıp koşarak bana doğru geldi ve kolumdan yakaladı. Beni yatak odama götürüp yatağa oturttu. Henry, anneni seviyor musun? Sevmiyordum aslında ama o kadar da üzgün görünüyordu ki evet dedim. Beni salona geri götürdü. Babam bu kadını sevdiğini söylüyor dedi bana. İkinizi de seviyorum. Şimdi çıkar çocuğu buradan. Babamın annemi çok mutsuz kıldığını hissettim. Öldüreceğim seni dedi babama. Çıkar çocuğu dışarı. Bu kadını nasıl seversin diye sordum babama. Burnuna bak, burnu fil hortumunu andırıyor. Tanrım dedi kadın, buna katlanmak zorunda değilim. Babama baktı. Seç Henry, seçimini yap hemen. Yapamıyorum, ikinizi de seviyorum. Öldüreceğim seni dedim babama. Yanıma gelip kulaklarıma bir şamar çaktı ve yere yığıldım. Kadın ayağa kalkıp koşarak evden çıktı. Babam arkasından koştu. Kadın babamın arabasından atlayıp çalıştırdı ve yola çıktı. Her şey çok çabuk gelişmişti. Babam kadının ve arabasının arkasından koşmaya başladı. Edna, Edna geri dön. Babam sonunda arabayı yakaladı. Uzanıp ön koltuktan Edna'nın çantasını kaptı. Sonra araba hızlandı ve babam çanta ile kala kaldı.
Bir şeyler döndüğünü biliyordum dedi annem bana. Arabanın bagajında gizlenip yakaladım onları. Babam o korkunç kadınla beraber getirdi beni buraya. Şimdi de arabasını aldı o kadın. Babam Edna'nın çantası ile geri geldi. Herkes eve girsin. İçeri girdik ve babam beni yatak odama kilitledikten sonra tartışmaya başladılar. Yüksek sesle tartışıyorlardı ve çok çirkindi. Sonra babam anneme vurmaya başladı. Annem haykırıyor, babam vurmayı sürdürüyordu. Pencereden dışarı çıkıp ön kapıdan içeri girmeye çalıştım, kilitliydi. Arka kapıyı denedim, pencereleri. Her yer kilitliydi. Arka bahçede durup bağrışmaları ve dayak seslerini dinledim. Sonra dayak sesleri ve bağrışmalar kesildi. Tek duyabildiğim annemin hıçkırıklarıydı. Uzun süre hıçkırdı. Sonra giderek azaldı ve sonunda kesildi. İlk öğrendiğimde 4. sınıftaydım. En son öğrenenlerden biri olmalıydım çünkü hala kimseyle konuşmuyordum. Teneffüste bir kenarda dururken bir çocuk yaklaştı yanıma. Nasıl olduğunu biliyor musun diye sordu. Neyin? Düzüşmenin. Nedir o? Annenin bir deliği var. İşaret parmağı ile baş parmağını birleştirip halka yaptı. Babanın da bir kamışı. Sol işaret parmağını halkanın içinden geçirip ileri geri oynattı. Sonra babanın kamışı bir sıvı püskürtür ve bazen annenin bebeği olur, bazen olmaz. Tanrı yapar bebekleri. Palavra dedi çocuk ve uzaklaştı. İnanamıyordum. Teneffüs bittikten sonra sınıfta oturup bunu düşündüm. Annemin bir deliği, babamın ise sıvı püskürten bir kamışı varmış. Nasıl oluyor böyle şeylere sahip olup her şey normalmiş gibi davranabiliyorlardı? Havadan sudan konuşurken arada bu işi yapıp kimseye anlatmıyorlardı. Babamın sıvısından olduğumu düşündükçe kusacak gibi oluyordum. O gece ışıklar söndükten sonra uyanıp kalıp sesleri dinledim. Gerçekten de sesler duydum. Yatakları gıcırdıyordu. Yayları duyabiliyordum. Yataktan kalkıp parmak uçlarımda kapıların önüne gidip dinledim. Yatak gıcırdayıp duruyordu. Sonra kesildi. Telaşla odama gittim, yatağa girdim. Annemin banyoya gittiğini duydum. Sifon çekildi ve dışarı çıktı. Ne korkunç şey. Neden gizli yaptıkları anlaşılıyordu. Bir de herkesin yaptığını düşünmek, öğretmenler, müdür, herkes. Çok aptalcaydı. Sonra Lila ile Jane'in yaptığını düşündüm. O kadar da aptalca gelmedi bana. Lila Jane ile yaptığımı düşündüm. O kadar da aptalca gelmedi bana. Ertesi gün sınıfta bütün gün bunu düşündüm. Kızlara bakıp onlarla yaptığımı hayal ettim. Hepsiyle yapıp bebeklerim olacaktı. Dünyayı benim gibi adamlarla dolduracaktım. Büyük beyzbolcularla. O gün son derste öğretmenimiz Bayan Westphal, "Henry dersten sonra kalır mısın?" dedi bana. Zil çaldı ve diğer çocuklar çıktılar. Sıramda oturup bekledim. Bayan Westphal sınav kağıtlarına bakıyordu. Belki benimle yapmak istiyordu diye düşündüm. Elbisesini kaldırıp deliğine baktığımı hayal ettim. Tamam Bayan Westphal, ben hazırım. Kağıtlardan başını kaldırıp bana baktı. Peki Henry, önce kara tahtaları sil, sonra silgiyi dışarı çıkarıp tozlarını al.
İstediğini yaptım ve tekrar sırama oturdum. Bayan Westphal sınav kağıtlarına bakmayı sürdürüyordu. Dar mavi bir elbisesi vardı üstünde. İri altın küpeler takmıştı. Burnu küçüktü ve çerçevesiz bir gözlük takıyordu. Bekledim, bekledim. Sonra Bayan Westphal kalmamı neden istediniz diye sordum. Başını kaldırıp bir süre baktıktan sonra gözleri yeşil ve derindiler. Seni sınıfta tutuyorum çünkü bazen kötüsün. Öyle mi diye gülümsedim. Bayan Westphal bana baktı. Gözlükleri çıkarıp bakmayı sürdürdü. Bacakları masanın arkasındaydılar. Elbisesinden içeriye bakamıyordum. Çok ilgisizdim bugün Harry. Öyle mi? Konuşma tarzına dikkat et. Bir bayanla konuşuyorsun. Biliyorum. Küstahlaşma. Ne derseniz haklısınız. Bayan Westphal ayağa kalkıp masanın üzerine çıktı. Sıra aralığında yürüyerek karşımda sıranın üstüne oturdu. Uzun ve hoştu bacakları, ipek çoraplar giymişti. Gülümsedi ve elini uzatıp bileğime dokundu. Ailem fazla sevgi vermiyor sana, değil mi? Öyle şeylere ihtiyacım yok benim dedim. Harry, herkesin sevgiye ihtiyacı vardır. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Zavallı çocuk. Ayağa kalkıp bana doğru yürüdü. Başımı yavaşça ellerinin arasına aldı, eğilip göğsüne bastırdı başımı. Kollarımı uzatıp bacaklarına sarıldım. Harry, herkesle dövüşmekten vazgeçmelisin. Sana yardım etmek istiyoruz. Bayan Westphal bacaklarına daha sıkı sarıldım. Peki dedim, düzüşelim. Bayan Westphal beni itti ve geri çekildi. Ne dedin? Düzüşelim dedim. Uzun süre baktı bana. Sonra ne dediğini kimseye söylemeyeceğim. Ne müdüre, ne babana, ne annene. Ama asla asla bir daha söyleme bunu bana, anladın mı? Anladım. Peki eve gidebilirsin artık. Kalkıp kapıya doğru yürüdüm. Kapıyı açtığımda Bayan Westphal iyi akşamlar Harry dedi. İyi akşamlar Bayan Westphal. Olanları düşündüm sokakta yürürken. Aslında düzüşmek istediği ama yaşımın küçük olduğu için müdürün veya ailemin öğrenmesinden çekindiği hissine kapıldım. Onunla o odada yalnız olmak heyecanlandırmıştı beni. Bu düzüşme meselesi hoştu. İnsanın aklı meşgul edecek fazladan bir şeydi. Eve giderken karşıdan karşıya geçmek zorunda olduğum geniş bir bulvar vardı. Yaya geçidinde yürümeye başladım. Üstüme gelen bir araba belirdi birden. Yavaşlamıyordu, sağa sola yalpalıyordu. Geliş yolundan kaçmak istedim ama beni izliyordu sanki. Farları ve tekerlekleri gördüm. Araba bana çarptı ve her şey karardı. Daha sonra hastanede dizlerimi bir şeye batırılmış pamukla siliyorlardı. Yanıyordu dizlerim, dirseklerim de. Doktor ve bir hemşire üstüme eğilmişlerdi. Yataktaydım. Güneş ışığı giriyordu pencereden. Hoşnuttum orada olmaktan. Doktor gülümsedi. Hemşire de doğrulup gülümsedi. Güzeldi orası. Adın var mı senin diye sordu doktor. Harry. Harry ney? Çinaski. Polonyalı ha? Alman. Neden kimse Polonyalı olmak istemez? Almanya'da doğdum ben.
Nerede oturuyorsun diye sordu hemşire. Annem babamla. Öyle mi diye sordu doktor. Peki neresi orası? Dizlerime ve dirseklerime ne oldu? Bir araba çarptı sana. Tekerleklerin altında kalmadın Allah'tan. Görgü tanıkları adamın sarhoş olduğunu söylüyorlar. Vurup kaçmış. Plaka numarasını almışlar ama yakalarlar. Güzel bir hemşiren var dedim. Teşekkür ederim dedi hemşire. Onunla çıkmak ister misin diye sordu doktor. Ne demek o? Onunla gezmek ister misin? Onunla yapabilir miyim bilmiyorum. Yaşım küçük. Neyi yapabilir misin? Anla işte. Peki diye gülümsedi hemşire. Dizlerin iyileştikten sonra gel beni gör. Elimizden geleni yaparız. Müsaadenle dedi doktor. Gidip bir başka kaza olayıyla ilgilenmeliyim. Odadan çıktı. Evet diye gülümsedi hemşire. Hangi sokakta oturuyorsun? Virginia Caddesi. Numarayı da söyle tatlım. Evin numarasını söyledim. Telefon olup olmadığını sordu. Numarayı bilmediğimi söyledim. Ziyan yok dedi. Buluruz. Tasalanma. Şansım varmış. Başında bir şiş var. Biraz da derin sıyrılmış. Güzel kadındı ama dizlerim iyileştikten sonra beni görmek istemeyeceğini biliyordum. Burada kalmak istiyorum dedim ona. Ne? Evine, ailenin yanına gitmek istemiyor musun yani? Hayır, izin ver burada kalayım. Bunu yapamam tatlım. Bu yataklar gerçekten hasta ve yaralı olan insanlara lazım. Gülümseyip odadan çıktı. Babam geldiğinde doğru odaya girip yataktan çekti beni. Kucağına alıp odadan çıkardı, koridorda ilerledik. Seni küçük hergele. Ben sana karşıdan karşıya geçerken iki tarafa da bakmayı öğretmedim mi? Hızla yürüyordu koridorda. Hemşirenin yanından geçtik. Güle güle Henry dedi. Allah'a ısmarladık. Tekerlekli iskemlede yaşlı biri asansöre bindik. Yaşlı biriyle asansöre bindik. Arkasında bir hemşire duruyordu. Asansör inmeye başladı. Ölüyorum galiba dedi yaşlı adam. Ölmek istemiyorum, korkuyorum ölümden. Yeterince yaşamışsın yaşlı osuruk diye söylendi babam. Yaşlı adam afallamıştı. Asansör durdu, kapı açılmadı. Asansörcüyü fark ettim. Küçük bir tabureye oturmuştu. Parlak kırmızı üniformalı, kırmızı kepli bir cüce. Cüce babama bakıp, bayım siz iğrenç bir ahmaksınız dedi. Bıdık diye yanıtladı babam. Ya kapıyı açarsın ya da kıçını tekmelerim. Kapı açıldı, binadan çıktık. Hastanenin bahçesinden geçerken kucağında taşıdı babam beni. Üstümde hastane entarim vardı hala. Bir elimde içinde elbiselerin bulunduğu büyükçe bir torba taşıyordu babam. Rüzgar entarimi uçurdukça bandajlanmış dizlerimi gördüm. Sıyrılmış ve tentürdiyotlu. Koşarcasına yürüyordu babam bahçede. Yakalandığında dava edeceğim o orospu çocuğunu dedi babam. Son kuruşuna kadar alacağım. Hayatımın sonuna dek bakacak bana. O Allah'ın cezası süt kamyonlarından bıktım. Altın eyalet süt mamulleri. Altın eyaletmiş kıçımın kılları. Güney denizlerine taşınacağız. Hindistan cevizi ve ananasla besleneceğiz. Arabaya varınca babam beni ön koltuğa yerleştirdi, direksiyona geçti ve arabayı çalıştırdı. Nefret ederim ayyaşlardan. Babam ayyaştı. Kardeşlerim ayyaş. Ayyaşlar zayıf olurlar, korkaktırlar. Vurup kaçan ayyaşlara müebbet hapis verilmeli.
Arabayı eve doğru sürerken benimle konuşuyordu. Güney denizlilerin yerleri ottan yapılmış kulübelerde yaşadıklarını biliyor muydun? Sabah kalktıklarında meyveler ağaçlardan yere dökülür. Yerden alıp yerler. Hindistan cevizi ve ananas. Yerliler beyazları tanrı gibi görürler. Balık tutarlar, domuz kızartırlar. Yerli kızlar dans eder. Ottan yapılmış etekler giyerler ve erkeklerin kulak arkalarını okşarlar. Altın eyalet süt mamulleri benim kıllı kıçım. Ama gerçekleşmeyecekti babamın düşü. Bana çarpan adamı bulup hapse attılar. Bir karısı üç de çocuğu vardı ve işsizdi. Meteliksiz bir ayyaştı. Adam bir süre hapis yattı ama babam davacı olmayınca çıktı. Şalgamdan kan çıkaramazsın demişti babam. Sayfa 53, 15. bölümde bırakıyoruz.